Selamun aleyküm can dostlarım, yeryüzündeki tüm kardeşlerim. Ben bu canın yatağını toplamaya geldim. Baktım ki Metin uyuyor, kral uyuyor. Çocuklarım uyanmasın, rahatsız olmasınlar diye gittim tekrar bir daha geldim. Baktım Metin gelmiş babasının yatağına. Ben şimdi bunları nasıl uyandırırım? Ben şimdi buraları toplamam için çocuklarım uyanması lazım. Ben kıyamam yavrularıma. Benim için yavrularımın rahatlığı, lüksü önemli. Dünya işi olur, olur biter gider. Ama çocuklarımın rahatsızlığı beni üzer, beni derinden üzer. Kralım yavrum, Metin'im. Heh. Kralımız burada uyuyor, amcasının koltuğunda. Zaten babası da söylemişti. E, kralın yüzü görünmüyor videolarda. Yani yüzünü saklıyor bu çocuk. Yüzü görünmüyor. Yüzü anlaşılmıyor. Kralımız Metin burada yatıyor. Kralımız orada yatıyor. Ben şimdi Metin'i, bu çocukları nasıl uyandırırım? Ben burada bu yatakları hep makineyle süpürüyorum. Ee, ondan sonra hepsini, her şeyi sirkeliyorum, süpürüyorum, düzeltiyorum. Ben şimdi ben bu çocuklarımı uyandıramam. Kıyamam uyandırmaya. Kıyamam uyandırmaya. Benim yavrularımın e, sağlığı, uyuması çok önemli. Benim için çok değerli bu çocuklarımın uyuması. Çünkü sıcaklar vardı. Çocuklar uyuyamadı günlerce. Şimdi bugün de gece çok yağdı maşallah. Ortalık biraz serinleyince bu yani çocuklar kendilerine gelemiyor. Kendilerine gelemiyor yavrularım. Ya hayat diyor insanı yormaz. Hayat insanı yormaz. İnsanı insanlar yorar. Evet. Biz e, masum çocuklara, Metin'e, krala sevgiyle yanaşıyoruz. Onlar da bize sevgileriyle karşılık veriyor. Ya hayat topraktır. Kuyuyu insanlar kazar. Hayat insanı yormaz. İnsanı insanlar yorar. Hayat topraktır. Kuyuyu insanlar kazar. Tekrar okudum. Tekrar okumak da sünnettir. Aynen öyle. İnsanlardan dolayı insanlar cehenneme gitmiyor mu? Cehennemler tabi ne yapıyor? E, hayat topraktır. Kuyuyu insanlar kazar. Kuyular kazıldığı zaman ya kimileri kabirlerinde çok huzurlu, kimileri de, kimileri de Allah'ım esirgesin. Rabbim esirgesin. Allah'ım kul hakkıyla e, Yaşamayı bize tövbe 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 ihsan etmesin ya Rabbim. Allah'ım kul hakkına girmemize fırsat vermesin ya Rabbi. İlla kul hak. İnsan kedi köpek görür. İnsan kedi köpek görür. Bu ne be der. Ve köpek ve kedi der ki siz daha tehlikelisiniz. Aynen öyle değil midir can dostlarım? Bir daha okuyorum. İnsan diyor kediyi köpeği görür. Bu ne be der. Köpekler kediler de, köpek ve kediler de der ki siz daha tehlikelisiniz. Ya bugün Fes'i dolaştım. Ee, küçük bir yavru kediyi sahiplenmiş bir zalim, zalim aile. Allah'ım merhamet ver ya Rabbi. Ee, ve küçük e, yani yedi aylıkta bir kedi yavrusu hamile kalmış. O sahipleri işkence işkence öyle bir işkence yapmışlar ki hamileyken karnındaki yavruları ölmüş, çoktan böyle ölmüş. Yani hayvan zehirlenmek üzereymiş. Etraftan duymuşlar, şikayet etmişler. Elinden kediyi almışlar, veterinere getirmişler, ameliyat ettirmişler. Ee, anneyi kurtarmışlar, bir de kısırlaştırmışlar. Ve şimdi o anneye, küçük anneye, minik yedi aylık anneye, benim demek kralım yaşında demek ki, anneye hayırlı bir yuva arıyorlar. Merhametli insan arıyorlar. Allah'ım Ya Rabbim illa merhamet, illa merhamet. Ben iki saat e, benim kralım kazayla bilmeyerek, çünkü Bağdat Caddesi'ne kesinlikle çıkmazdı kralım. İşte çıktı olacak ya, ben o üzüntüyü yaşayacağım ya. İki saat benim çocuğum daire kapısının dışına kaldı. E, tilsiz olduğu için kendini bize duyuramadı. Metin abisi onu kurtardı. Metin abisi bana ısrarla kapıyı açtırdı. Daire kapısını ısrarla, ısrarla kapıları hopladı. Kapının kollarına hopladı, kilitleri hopladı. Ben de dedim Allah Allah. Burada ne var bu Metin, Metin'in bu kadar ısrar ediyor. Bir de baktı ki kralımız oradaymış. Ya, ya Allah'ım ya Rabbim, iki günde vicdan azabı çektim. Bugün biraz iyi, moralim yerine geldi. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Benim nasıl dikkatimden karşı, çünkü çıkmazdı. Kralımız Bağdat Caddesi'ne abisi Metin abisi çıkar dolaşır. Kralımız da dışarıdan böyle geriden bakar. Çünkü korkar çıkmaz. Ya öyle böyle bir korku yaşattı bana kralımız. Allah'ım senden hayvanlara merhamet edilen bir dünya diliyorum. Aynen öyle. Allah'ım senden hayvanlara merhamet edilen bir dünya diliyorum. O küçük annemiz, yavruları karnında ölen ya annemize Allah'ım merhametli, gerçekten seven, vicdanı olan bir güzel aile ihsan etsin ya Rabbim.
Bakın ben bile düşündüm o yavruyu almayı ama bizim oturduğumuz dairemiz çok küçük. Çok küçük, bir de ben iki tane oldular. Bunların hizmetleri bana ağır geliyor. Benim çok e, sağlık e, sağlığım çok bozuk. Sağlık sorunları yaşıyorum. E, yani onun için, yoksa böyle sağlıklı olsaydım, ah olsa böyle yer evim, bütün kedileri toplasam, e, bahçemin içinde, bahçemin içinde kedi evlerim olsa, onları beslesem, tabii ki belediyeden yardım alaraktan beslesem, sevsem, ya ne güzel bir hayat, tam istediğim hayat. Hiçbir canlı merhametsiz birisinin, bir insanın, hiçbir canlı merhametsiz bir insan kadar tehlikeli değildir. Aynen öyle değil mi? O masum kediye hem sahipleniyorsunuz hem de vurarak darbe veriyorsunuz. Karnındaki yavrular ölüyor, ilgilenmiyorsunuz, bakmıyorsunuz, tedavisini yaptırmıyorsunuz. Etraftan kolu komşu fark ediyor, dikkat ediyor. Allah razı olsun o dikkatli komşulardan. Allah'ım iki cihanda aziz eylesin. Ve fark ediyorlar ve sizin elinizden, zalimlerin elinden o masum canı alıp veterinere getirip kurtarıyorlar. Ya demek ki hiçbir canlı merhametsiz bir insan kadar tehlikeli değildir. İnsanoğlu, bazı insanoğlu çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok merhametsiz. Bizim bu sitenin bahçesinde de var öyle bir insanlar. Ben önceden bir fındık kedimiz vardı. O fındığı hep bes besliyorduk. Hatta Cihan'ın videolar bile var. Aslında Cihan koyması lazım ama Cihan hiç müsait değil. Benim videolar bile zor koyuyor çocuk. Hiç müsait değil. E, fındığımız vardı. Fındığa burada komşulara tembih ettim ben sigaraya giderken. Mama su koyun, yemek sularınızdan ekmek banı koyun. Günahtır, verin, sevaptır, sevap alırsınız. Allah'ın rızasını kazanırsınız. E, koydular. Bizim burada hem de tesettürlü bir bayan gelmiş, bir dekme su kabına vurmuş, bir dekme de mama kabına vurmuş. Onlar da ona bir şey diyememişler. Tartışamamışlar. İşte olmadı işte, ben tartışırım. Ben tartışırım. Ayetler üzerinde, kıssalar üzerinde, hadisler üzerinde tartışırım. Allah'ın adaleti üzerinde tartışırım. İşte ne yapacağız? Okuyacağız, bilgili olacağız. Bilgin olmasa zaten tartışamazsın. Tartışmalıyız. Bu masum çocukların haklarını savunmalıyız.
Benim Metinim e, tabii be, şimdi bak bakın beş yaşı olacak, altıya girecek. Ağustos e, sonbahara doğru altı yaşına girecek benim Metin'im. Tabii kaç sene önce veterinere Cihan götürdü, aşılarını yaptırdı. Benim Metin'im ayağa kalkamıyor, ayağa kalkamıyor. Ben dedim Cihan'a ver bana veteriner numarasını. Verdi. Dedim ooo, dedim ona ki benim çocuğum, bu çocuk konuşamıyor. Bu çocuğun halini ben görüyorum. Ben bu çocuğumun halini savunmak zorundayım. Veteriner şaşırdı benim Metin'i sevgimden, hakkını savunmamdan şaşırdı. Çok seviyorsun Metin'i. Evet, Metin benim evladım gibi. Evimizin küçük çocuğu. İnsan gibi. Bak Metin diyorum, bak uyuyor. Bana kuyruğunda çalıyor. O kadar akıllı, çok akıllı. Metin benim gözlerime bakar, ona göre hareket eder. Kesinlikle mesela çamaşırları toplarım makineden, kurutma makinemiz var. Makineden alırım, koyarım, katlayacağım mesela katlarım. Kesinlikle Metin gelip o çamaşırın üstüne gelmez. Çünkü biliyor ben kızacağım. Çünkü ben ezelinden terbiyesini vermişim Metin'e. Ama kral anlamıyor. Kralımız anlamıyor. Geliyor, çamaşırın üstüne çıkmak istiyor. Ben ona bir göründüm mü kaçıyor. Ama Metin hiç gelmiyor. Çünkü biliyor yanlış. Babaannem müsaade etmez. Benim babaannem müsaade etmez. Çamaşırın üstüne gelip yatmama müsaade etmez. Benim Metin'im çok akıllı. Benim kültürümle büyüdü. Neye kızarım, neye kızmam bilir. Ona göre Metin'im hareket eder. Onun için de Metin'ime hiç kızmam. Hiç kızmam. Çünkü kızacak hareketi yapmaz. Böyle can dostlarım. Böyle e, fese girdiğim zaman moralim bozuluyor. E, bazen de, da bazen de böyle bir haberler insan almak istiyorsun. Ondan sonra bu haberler öğreneyim derken de böyle e, e, kedilere, köpeklere e, zalim yapan zalimlerle, onlar insanlar değil. İnsan görünümlü canavarları görünce feslerde ben çok üzülüyorum. İlla merhamet, illa merhamet. Ya Rabbim, bu kadar merhametler dağıtılırken bu merhametsiz insanlar hiç mi hisse almadılar? Hiç mi nasiplenmediler? Bu kadar mı hainlik olur? Bu kadar mı merhametsizlik olur? Bu kadar mı vicdansızlık olur? Benim kralım iki saat daire kapısının dışına kaldı. Dilsiz, bize dilin sesini duyuramadı. Benim Metin'im etti yaptı, bize kapıyı açtırdı, kurtardı kardeşini. Ve o vicdan azabı, iki gün ben vicdan azabı çektim. İnanın vicdan azabı çektim. Böyle çok üzüldüm. Anlatamam nasıl üzüldüğümü. Anlatamam.
Böyle benim değerli kardeşlerim, can dostlarım. Ben YouTube'a giriyorum. Bakıyorum ki sokak çocuklarına, köpeklere, kirpilere, yani her çeşit hayvana, maymunlara bakıyorum ki besliyorlar, su veriyorlar. Yani kuyulardaysalar kurtarıyorlar, kayaların içlerinde kurtarıyorlar, yıkıyorlar, üstleri başlar pisse yıkıyorlar, temizliyorlar, ilaçlar yediriyor. Ben onların ne dillerine bakıyorum, ne dinlerine bakıyorum, ne de renklerine ve, ve de ne de kıyafetlerine hiç bakmaksızın anında abone oluyorum. Niçin? Allah rızası için. Benim Allah'ımın yarattığı canlı cana merhamet ediyorlar. Benim için merhamet çok önemli. Ben hiç kıyafetlere bakmıyorum. Paşa acıkmış, kabalıymış, hiç bakmıyorum. Bakın ben çok kabalıyım, tesettürlüyüm, çarşaflıyım. Ama çarşaflı insanlardan da öyle e, masum çocuklara hainlik gördüğüm için ben sadece kalbindeki merhamete bakıyorum. Paşa açıkmış, sıfır kolmuş, çıbıldakmış, onlar beni ilgilendirmez. Onlar Rabbimle kendi arasında olan konular. Beni merhameti ilgilendirir. O kadar merhametli ki hiç kimseye zarar gelmez. Hiç kimseye zarar gelmeyen insanlar benim için çok değerlidir. Onun için ben sizlere, değerlilerime çok dua ediyorum. Hep duamdasınız. Benim Rabbimin yarattığı canlara e, besleyen, e, can katan, su veren, ille de şimdi yaz sıcak, su veren, besleyen, yediren Allah'ım sizlere iki cihanda aziz eylesin. Ebeden razı olsun. İki cihanda Rabbim gönlünüze gölge düşürmesin. İnşallah o Teala. Bizler Allah rızası için sokak çocukları için bu videoları çekiyoruz. Sizler de Allah rızası için bizlere abone olun, yorum yapın, beğeni yapın. Ee, ne yapalım? Hayırlarda buluşalım. Selamun aleyküm. Selametle kalalım. Rabbime emanet olalım. İnşallah Teala.